Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arabamızın camlarını söktürüp yerlerine kompozit yaptıracağız. O yüzden Orta Sanayi'de bulunan Agaya Otomotiv'e geldik. Otocam'a geldik. Öyle ustamızı bekliyoruz. Birazdan gelecek. Camlarımızı sökecek. Şimdi gün geçtikçe fikir, plan, proje değişiyor. Şimdi ilk başta 3 cama cam yapma niyetim vardı. Şimdi bu arka camımız sökülecek. Buraya cam yapacağız. Ya bir sürgülü cam yapacağız buraya ya da açılır cam yapacağız artık, onu bilmiyoruz. Ondan sonra sürücünün arkasında bulunan bu kısma oturma grubu yapacağım. Seyirlik bir cam olarak buraya düşünüyoruz. Hani hem hava alsın diye. Şu anlık plan 2 cam. Daha sonra ilerleyen zamanlarda bir değişiklik olur mu bilmiyorum ama şu anda sürücünün arkasında bulunan camı ve en arkadaki camı söktüreceğiz. Alüminyum kompozit yapacağız. Bu şekilde. İlk başta niyetim dediğim gibi 3 cama yapmaktı. Ama karavanda ne kadar çok cam olursa o kadar ısı ve soğuk işi var. Hani o yüzden dedik 2 cama düşürelim. Yoksa niyetim şu camı da, yani tam mutfak kısmının olduğu yerdeki camı da kapatıp kompozitle oraya karavan camı, pistonlu karavan camı yapmaya niyetim vardı. Dediğim gibi ne kadar cam o kadar ısı ve soğuk. O yüzden şu anda 2 cam. Bakalım, ustamızı bekliyoruz.
Sonra yazık olur fotoğraflarına.
<laughs> Söküm işleri başladı arkadaşlar. Mehmet ustamız, Mert ustamız. Agaya otocam.
Adım adım karavanımızı ilerletiyoruz ha.
<laughs>
Heh.
Şimdi arkadaşlar çıtaları çıkarttıktan sonra aradaki telesonu sıyırıp tel geçiriyorlar. O sayede teli kesiyorlar. Yani camı çıkartıyorlar. Mert kardeşim işlem başlıyor.
Evet arkadaşlar, sanayi esnafı milli sporumuzu yapıyor. Şu anda motor sanayisinde çalışmalar var. Esnafı görüyorsunuz. Esnaf şu anda milli sporumuzu icra ediyor yani. Görüyorsunuz bak, esnafı gör. Bak karşı esnaf. Herkes heyecanla takip ediyor.
Biz de parçalamayalım diyor.
İlk camı çıkardık.
He?
Hayırlı işler. İlk camımız söküldü. Arkadaki yatak odasındaki camımız söküldü. Şimdi sıra ön taraftaki camda. Mehmet ustamız uğraşıyor. Bunu da sökeceğiz. Buraya da pistonlu cam koyacağız. Karavan camı. Niyetimiz o yönde. Öyle işte. Güzel şeyler olacak.
İkinci cama geçtik. Yukarıdaki çıtayı çıkarttık. Arka cam söküldü. Ön cam da söküldükten sonra birazdan tabelacıya gideceğiz. Alüminyum kompozit keseceğiz camlara. Sonra tekrardan AV Otomotiv'e gelip telefonla onları takacağız. Yerlerine oturtacağız. Şimdi arkadaşlar arkadaki camı tutmadan işleri yürümüyor. Yani arkaya şimdi ben arka tarafları kapatacağım. Şeylerini, MDF'lerini falan. O yüzden bir an önce şu camı takmam lazım. Bugün geldik. İşte arka tarafı bitirdikten sonra yavaş yavaş mobilyaları sabitlemeye başlayıp ön tarafa doğru hareket edeceğiz. O yüzden camların çıkması önemli. İkinci camımız da sökülmek üzere. Böyle biraz çekelim. Evet arkadaşlar, cam söküm işlemi devam ediyor. Bayağı zorlu bir işlem. Aradaki yalıtım malzemesini, yapışkan malzeme çıkarmak çok zor. O yüzden ustalar canla başla çalışıyorlar şu anda.
Şimdi böyle gel, ne yapayım lan?
İkinci cam da söküldü. Çok az bir şey kaldı. Aynen. Evet arkadaşlar, ikinci camı da söktük. Şimdi reklamcıya. Efil efil oldu be Mert. <laughs> Ustam ellerine sağlık.
Bir babacığım.
Çıkarttığımız camları kompozitle kapatacağımız için reklamcıya geldik. Doğan Reklama, Doğan Reklam Matbaa. Muğla Otoyol Sanayisi'nde bulunuyor. Burada kesim işlemi yapıldıktan sonra tekrardan camcıya gidip çıkarttığımız camları yerlerine parçalarımızı koyacağız. Bundan sonraki süreçte karavan camı siparişi verdim. Bir iki hafta sonra gelecek onlar. Ondan sonra onları oturtacağız yerlerine. Yavaş yavaş şekillendirmeye başlıyoruz. Şimdi parçalar arkadaşlar şeyde kesiliyor. Reuter. İşlemimiz bu şekilde. Biraz makine var. Birazdan camlar kesilecek. Yani kompozitler kesilecek yani. Çağlar abi hayırlı işler abi.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Buldum. Çağlar abimiz, sevdiğimiz bir abimiz. <laughs> Şimdi parçalarımızı kesiyor. Şimdi cam açılarımız bunlar. Sabit bir camımız olmadığı için biraz değişik bir işlem yani. Keseceğiz camları. Ondan sonra da takacağız. Evet arkadaşlar. Kontrplak koydurduğumuz yerlere, kompozit koydurduğumuz yerlere sonrasında bu tarz karavan camı gelecek. Şu an siparişini verdim. 2 hafta sonra elime ulaşacak. Bu hafta İstanbul TÜYAP Fuarı'nda şey var. Karavan fuarı var. O yüzden bu hafta için biraz uygun değiller.
Bekliyoruz. Karavanımız bittiğinde dediğim gibi görüntüsü bu şekilde olacak. Camları taktığımızda daha doğrusu. Bu arada bu Ali Rıza abimizin arabası. Kendisini YouTube'dan biliyorsunuz büyük ihtimalle. Ali Rıza Alıtepe. Şöyle göstereyim bak, camın özelliklerini de göstermiş olayım. Camın özelliği arkadaşlar bu şekilde pistonlu. Taktığınız zaman istediğiniz pozisyonda bırakabiliyorsunuz. Çok az bir hava boşluğu kalıyor. Aynı zamanda bunun aynı şeyi gelecek. Arka kısmına sineklik ve gölgelik çerçevesi gelecek camla beraber. Şu anda fiyatlar 1000 lira civarında. Dediğim gibi daha önce bir videomda da bahsetmiştim. Normalde şu camın Avrupa ürünü olduğunda abi çerçevesiyle beraber 3500 TL. Bursa'da bunu bir firma yapıyor. Eğer isterseniz aşağı kısımda, yorum kısmında numarasını da bırakabilirim. Sorabilirsiniz yani numarasını. Kendileriyle ilgili yani böyle şey sanarsınız belki. Herhangi bir sponsorluğu vesaire bir şey aldığından değil. İşiniz görülsün. Ben de bak Ali Rıza abi sayesinde ulaştım kendilerine. Öyle. İşiniz görülsün. Şu anda 1000 lira civarında. Yeni yakın zamanda zam gelecek. Hala zam yapmadılar. Ali Rıza abi de gördük. Firmanın ismi de Bayraktar olması lazım. Tam olarak ismini hatırlayamıyorum ama Bayrak mıydı? Bayraktar mıydı? Öyle bir şeydi firmanın ismi. Onu da şey yaparım. Yazarım YouTube yorum kısmında falan. Öyle. Tabii bizim aracımız bu kadar büyük değil. 6 metrelik bir aracım var. Bu Ali Rıza abimizin arabası. 12 metrelik bir araç. Şu anda hatta Ali Rıza abi içinde herhalde. Bir ziyaret edelim mi? Şu Ali Rıza abinin logosu. Ali Rıza Alıtepe. Şöyle biraz gösterelim bari. Bir spoiler verelim. Spoiler. Cidden şu an yapım aşamasında ama muazzam güzel oldu yani. Neyse dur, daha fazla ileride gitmeyeyim. Bu karavanın da arkadaşlar videosu gelecek. Camı da gösterelim. Cam arkadaşlar bu şekilde. Pistonlu. Şurada pistonları var. İstediğiniz ölçüde şeyde kalabiliyor. Kapattığınız zaman şurada iki kademesi var. Orta kademeye getirdiğinizde çok az bir boşluk kalıyor. Şimdi orayı göstermeye çalışacağım size. Şuradan baktığınızda bir boşluğu görebilirsiniz. Tamamen kapattığınızda da tamamen oturuyor yani. Şurada boşluk kalmıyor. Güzel bir cam. Gayet kullanışlı. Firmanın ismi de burada. Bayrak. Bayrak Otocam.
Aynen. Eğer arkadaşlar ulaşmak isterseniz cidden uygun fiyatlı bir ürün ve gerçekten güzel. Sonrasında buralara da şey gelecek, çerçeve gelecek. Yani çekiyorsunuz sineklik, çekiyorsunuz gölgelik. Açtığınızda tamamen bu sefer şey oluyor. Normal direkt dışarı ulaşabiliyorsunuz yani. Şöyle gösterelim tekrardan son kez. Araç bu şekilde. Burada da Ali Rıza abimiz yanına gidelim bakalım. Yıldır abi kolay gelsin. Müdür kolay gelsin müdür. El salla. <laughs> Abi nasılsın, iyisin? Yoğunsun.
Etiketlemeye geldik.
Bayağı yürüyorsun yani ha.
Video mu yapıyorsun?
Aynen abi. Camları sipariş verdim ya, onun şeyini yaptım işte. Senin camları bir gösterdim dedim bunlardan olacak diye arabamızda. Sonra dedik bir de seni ziyaret edelim.
İyi yapmışsın.
Evet işte abi. Ya abi kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Dikkat et kendine.
Sana da kolay gelsin.
Kompozitimiz takılıyor şu anda.
Ne oldu ya? Elin ne işi var orada? Göreceksin.
Öyle mi bu? Tabii.
Yayladan yaylaya diyor. Şimdi yayladan yaylaya.
Camın yan çıtaları düzeltiliyor. Çıkartırken biraz yamulmuştu. Mehmet abi de düzeltiyor onlar şimdi. Yerine yapıştıracak.
Adam çayını çok kahvesini söyledin mi? Adam kim var mı ya?